Kekemelik bir hastalıktır. Kekemelik taklitle öğrenilir. Kekemeliğin zekayla alakası vardır. Kekemeliğin nedeni psikolojiktir. Sakin ol biraz sen daha iyi konuşabilir.
Sevgili aileler, bu yanlış bilinenlerin aksine biraz da kekemelik hakkında gerçeklerden bahsedelim. Sevgili Aziz Hocam, isterseniz buyurun.
Kekemelik, kişilerin blok, tekrar ya da uzatarak konuştuğu durumlara denilebilir. Dil konuşma terapistleri olarak amacımız bu saydığım şeylerin sayısını azaltmak. Aynı zamanda kişinin kekelememek için yaptığı, kendi kendine geliştirdiği olumsuz durumları ortadan kaldırmaya çalışmaktır.
Ben de birkaç bir şey ekleyebilirim. Kekemelik halk arasında maalesef çocuğun korktuğu oluştu, heyecanlandığı oluştu gibi anlayışlar var. Evet, korku, stres, heyecan, üzüntü bunlar kekemeliğin şiddetini artırmaya yönelik sebepler olabilir ama birebir ortaya çıkaran birinci nedenler olmayacaktır. Çünkü kekemelik dediğimiz kavram genetik, çevresel, bilişsel, dilsel, motor düzeylerin, bahsettiğim çeşitli faktörlerin karmaşık bir şekilde konuşmaya etki edip konuşma bozukluğu ortaya çıkarmasıyla oluşur. O sebeple maalesef bildiğimiz bir yanlış olan korku kekemeliğe sebep olur anlayışı bizler için yanlıştır.